Zelira ve Gökyüzüne Fısıldanan Dilekler. Evvel zaman içinde bulutların neredeyse dokunabildiği kadar yüksek bir kulede Prenses Zelira yaşarmış. Bu kule dağların en tepesine kurulmuş. Her sabah ilk güneş ışığı Zelira'nın saçlarını okşar, her akşam ilk yıldız onunla göz kırparmış. Zelira'nın saçları ay ışığı gibi parlayan gümüşü bir renkteymiş. Ama onu asıl özel yapan şey saçları değil, kalbinin derinliklerinden gökyüzüne fısıldadığı hayalleriymiş. Zelira küçükken rüzgara şöyle demeyi öğrenmiş. Ey gökyüzü, ey rüzgar, hayalimi sana emanet ediyorum. Bir gün gerçek olursa kalbim çiçek açsın. Ama bir sorun varmış. Kule öyle yüksekteymiş ki kimse ona ulaşamazmış. Zelira da dışarı çıkamazmış. Penceresinden gökyüzünü izleyip her gece bir dilek fısıldarmış. Bir gece yıldızlar çok daha parlakmış. Zelira kalbinden geçen en büyük hayalini fısıldamış. Bir gün çocuklarla birlikte oyun oynayacağım. Onlara gökyüzünün sesini anlatacağım. O sırada gökyüzünde minik bir yıldız parlayıp hızla süzülmüş. Zelira şaşkınlıkla izlerken yıldız sanki penceresine dokunmuş gibi olmuş. Sonra rüzgar hafifçe esmiş ve kuledeki sarmaşıklar hareket etmeye başlamış. Sabah olduğunda Zelira büyük bir sürprizle uyanmış. Sarmaşıklar merdiven olmuş. Gökten gelen dilek ışığı Zelira'nın hayalini duyup ona bir yol açmış. Zelira yavaşça aşağı inmiş. İlk kez çimenlere basmış. İlk kez kuşların melodisini yakından duymuş ve ilk kez çocukların gülüşüne karışmış. Köydeki çocuklar onu hemen sevmiş. Zelira da onlara yıldızların fısıltılarını, rüzgarla nasıl hayal gönderileceğini anlatmış. Her çocuk o günden sonra başını göğe kaldırıp dilek fısıldamaya başlamış. Ve ne zaman bir yıldız kayıp, rüzgar hafifçe eserse herkes bilirmiş ki Zelira bir dileği daha duymuş ve gökyüzüne fısıldamış. Hayallerini